Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Müthiş heyecanlı bir mücadele olacak bence.
Evet.
Herkese, tüm futbol tutkunlarına merhabalar.
Sevgili seyirciler, Beşiktaş, sevgili yönetmenimiz şimdi takımların saha dizilişlerini ve ilk on birlerini getiriyor ekrana. Mücadele başladı. Çizgi geçti, top taç. Uzun vuruş ileriye doğru. Marinos. Karşı atak şansı olabilir şimdi. İleri oynadı. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Rıdvan. Wilfried. Çok iyi düşündü. Havadan uzun bir pas. Gabriel. Cengiz. Yüksek bir ara pası, nefis gördü orayı. Diklemesine uzun bir top. Ndiaye. Emre.
Maçın on beş dakikalık bölümü geride kaldı. Sarkıtma bir pas arkaya. Müthiş bir pas. Şut pozisyonu. Şimdi gol gelebilir. Attı gol, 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 gol. Evet, bir sıfır. Enfes bir pas. Müthiş bir gol. Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı. Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. Yardımcının bir uyarısı var ve evet, offside. Ama kaptılar topu. Bir kafa. Kenarda yardımcının bayrağı havada, offside. Etkili bir pas. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Marinos. Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye. Savunmanın arasına pas düşündü. Uzaklaştırma denemesi cılız oldu biraz.
Müthiş gerçekten.
Şutu gol! Bu beraberlik maçın seyrini önemli ölçüde değiştirecek. Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın. Bir golcünün arayıp da bulamadığı pozisyon. Markaj yapan yok. Savunma desen dağılmış. Fırsatçı golcü affetmez bunları.
Maç yeniden başlıyor diyebiliriz. Skora yeniden denge getiren golle birlikte artık başka bir oyun olacak Sahada. Marinos. Svensson. Evet, ilk yarıda otuz dakikalık bölüm geride kalmak üzere. Tek başına sürüyor topu. Tek başına kaldı ama destek lazım. Ndiaye. Vurabilir. Bir şut kaleye. Doğrudan kaleyi düşündü ama vuruşu kaleyi bulmuyor.
Şöyle bir denedi o mesafeden ama top iyi falso almadı.
Vacek. Orta pozisyonu. Sert bir kafa. Son dokunuş etkili olmadı. Zayıf bir vuruş oldu. Abraham. Bir golün altında imzası var. Vacek. Taç atışı ile maç devam ediyor. Ndiaye. Bir orta. Uzaklaştırıldı top. Tehlikeyi geri püskürttüler. Öne doğru attı pası. Offside yok. Tehlikeli geldiler. Dikine uzun bir top. Pas hatalı. İstediği yere atamadı topu. Atak devam ediyor. Mücadelede eşitlik devam ediyor ve saatlerimiz ilk yarıda son beş dakikanın kaldığını gösteriyor. Top kaybı karşı Hata dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Bayrak kalkmadı, ofsayt yok. Vurdu. Kaleye ve gol! Bu gol takımı öne geçirdi ama sıradan bir gol değil. Takımı zafere taşıyacak gol olabilir. Nokta atışı bir vuruş yaptı. Tam istediği yere gömdü adeta topu. Harika bir gol.
dokuz numara.